Merhaba, hoş geldiniz. Hocamon verimli çalışma konusunda bize nasıl faydalı oluyor diye soracak olursanız hemen size akıllı bir sistemden bahsedeyim. Sürekli bildiğimiz şeyleri çalışmaktan vazgeçip öğrenmenin temeli olan eksikliklerimizi fark edip onların üzerine yoğunlaşmamız gerekir ki böylece her seferinde kendimizi daha da ileriye taşımış olalım. İşte bu aşamada Hocamon bize daha doğruyu öğrenmemiz için bir yapay zeka yardımı sunuyor. Devreye akıllı soru sistemi giriyor ve içindeki bu yapay zeka sistemiyle sizler soruları çözdükçe karşınıza çıkan eksik olduğunuz konulardaki soruları, yani daha iyi performans göstermeniz gereken alanları sunuyor. Bildiğimiz soruları çözmek yerine eksikliklerimizi kapatabileceğimiz yolları öğrenip bunlara odaklanmış oluyoruz. Bunun da en doğru yolu tabii ki bizi geliştirecek ve ileriye taşıyacak yapay zeka üzerine kurulu akıllı sorularla oluyor. AYT ve TYT'ye hazır olmamız eksik olduğumuz her konuda kendimizi tamamlamamızdan geçiyor. Verimli çalışmanın en temel adımı kendimizi derse doğru şekilde hazırlamak ve bundan en fayda sağlayacağımız yöntemle çalışmaktır. Görüşmek üzere.